Şimdi kaygı belli ki çok önemli bir etken kalpte. Ama anksiyetik hastalarda işte ya da panik atak dediğimiz hastalarda fiziksel olarak bir şey fark ediliyor mu siz baktığınızda EKG'sine ya da röntgenine bir şey? Fiziksel bu panik atak diyebilir misiniz?
Görünüş mü yoksa tetkikler mi?
Tetikler mi? Görünüş de çok merak ettim ya. Ne bileyim, bu panik atak kalbi mesela.
Şimdi hocam, panik atak kalbi şudur. Bizde çok fazla panik ataklarda, kaygı bozukluklarında kalp daha fazla çalışır.
Hı.
Bu ileriki yıllarda kalpte yetmezliğe yol açabilir. Bak öyle basit bir şey değil. Bir de kırık kalp sendromu diye bir sendromumuz var.
Buyur. Gerçekten mi?
Bunu hiç duymadınız mı?
Ben onu çok yani Instagram'da duyuyorum.
Öyle bir magazinsel haber değil o. O gerçek bir hastalık. Tabii.
Gerçekten mi söylüyorsunuz? Kırık kalp sendromu gerçek.
Evet, gerçek.
Ahmet Hocam nasıl? Kalbimi kırdılar, kırdılar, kırdılar hep.
O şöyle. O şöyle. Şimdi mesela bizim vücudumuz şöyle çalışır. Biz bu akşam diyelim bir kavgamız var, bir tartışmamız var. Komşumuzla kavga edeceğiz, eşimizle kavga edeceğiz. Hazırız. Bunda hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Vücut bütün hormonlarıyla beraber kavgaya hazır.
Evet.
Yani kalkanların var. Ama bazen hiç hazır olmadığın, bilinçli veya bilinçsiz bir stresin içine düşersin. O dönemde özellikle kadınlarda çok fazla bu stresi aldıkları zaman belli bir süre sonra şeye gidiyorlar doktora. Diyorlar ki benim göğsüm ağrıyor. Biz ne yapıyoruz? Bak, EKG çekiyoruz, iyi. Anjiyo yapıyoruz. Anjiyoda damarlar tertemiz. Bak tertemiz.
Evet.
Ama hastada troponin hafiften yükselmeye başlıyor. Ve biz bu hastaya eğer bu kırık kalp sendromunu düşünmezsek yaklaşık birkaç ay sonra kalbinde balonlaşma oluyor hocam. Balonlaşma. Kalbin şekli bu kırık kalp sendromunun Japonlarda bulundu ve balık toplarken ki kullandıkları bir kavanozun ismini verir, bir vazonun ismini verir. Takotsubo derler ona. Ondan sonra o vazo gibi bir kalbin görüntüsü olur. Yani siz sordunuz ya kalp değişiyor mu? Mesela kırık kalp sendromunda kalp değişiyor hocam.
Aa, fiziksel olarak.
Tabii fiziksel olarak değişiyor. Aritmileri oluyor, pıhtı riski oluyor, kalp yetmezliğine giriyor.
Şu kalbime bakar mısınız? Değişmiş mi, değişmemiş mi? Şu kırık kalbime.
Şimdi her hastada bu değil ama bu kırık kalp sendromu yaşayan kadınlar var. Anksiyete ne yapar? Anksiyete hocam devamlı çarpıntıyı artırır. Çünkü stres hormonlarını artırır. Stres hormonları devamlı kalbi uyarır ve sizi devamlı böyle bir hareket. Orada da çok uzun yıllar sonra taşikardi miyopatisi dediğimiz kalp yetmezliği gelişebilir. O yüzden biz anksiyeteye bağlı çarpıntılarda da Bazı ilaçlar kullanırız.
Hmm.
Özellikle bazı ilaçlar psikolojik çarpıntıyı azaltan ilaçlardır. Ama her çarpıntı bu değildir. Çarpıntı olduğu zaman kansızlık çok önemlidir. Kanına bakacağız. Kansızlık, çarpıntı olduğu zaman tiroid hastalığı çok önemlidir. Tiroid hormonları tabii buradaki tiroid hormonları çok artarsa çarpıntı olur hastada.
Tiroid mi? Allah Allah.
Tabii.
Bu kahve içmeyin çok çarpıntı.
Kahve içerseniz günde çok fazla, vücut da alışık değilse çarpıntınız olur.
İçmeyin ya şu kahveleri bu kadar.
Evet, orada da çarpıntınız olur.
Çok yoruldum, çok yorgun bir gün geçirdim. Çarpıntı olur.
Ha olur.